Bende de var müdürüm o.
Onu bana bir göndersene. Çok güzel bir Bunu da belirt bence. Hani benim olarak değil de biziz.
Yani alamadık onları. Yani ben kendim bildim bileli bu ahşap işiyle uğraşıyorum. Kıl testere, ahşap kesme işiyle. Küçüklüğümde kendi oyuncaklarımı yaparak başlamıştım. Fakat daha sonra babamın hattat olması hasebiyle onun da katkısı çok oldu. Daha sonra bu sanata ciddi şekilde yönelmeye başladım. Özellikle hattatlarımızın yazdığı eserler üzerinde hiç hatasız olması gerekiyor yazılan eserlerin tabii ki. Onun üzerinde işlem yapıyoruz önce. Keseceğimiz malzemeyi ayarlıyoruz. Daha sonra zımpara vesaire yaparak üzerini pürüzsüzleştiriyoruz. Hiçbir şekilde pürüz kalmaması gerekiyor. Hattatın yazdığı eseri uyguluyoruz yapıştırma şeklinde. Daha sonra kıl testeresiyle hatasız şekilde üzerinden geçmeye çalışıyoruz, oymaya çalışıyoruz. Zaten oygu sanatıdır, naht sanatı. Evet, yani çok ince işçilikli, en ufak bir milimetrik hatada zaten iptal edip baştan yapmamız gerekiyor. Klasik sanatlarımızın geneli zaten böyledir. En ufak bir hatayı kaldırmaz. Milimetrik ölçüleri vardır çünkü. Biz de hat sanatıyla iç içe olduğu için naht sanatı. O yüzden milimetrik incelememiz gerekiyor yaparken işleri. Benim bildiğim kadarıyla Eskişehir'de bir elin parmağını geçmez sanırım. Ciddi anlamda uğraşan bir kurum içinde ben varım bildiğim kadarıyla. Onun haricinde hobi olarak yapanlar muhakkak var. Türkiye'de bu işi icazetli olarak yapan iki kişi var sadece. İstanbul'da bir Süleyman Sırrı Şenol Bey var. Bir de Adana'da Mesut Tikel Bey var. Türkiye'de de çok az sayıda bu işi, sanatı yapan insanlar. Çok güzel bir sanat. Fakat geleneksel sanatlarımızın bir sıkıntısı gençlerimiz çok çabuk sıkılıyor. Çok uzun süre çalışma gerektirdiği için bu sanatlar uzun süre antrenman gerektiriyor. Sürekli çalışmak gerekiyor. Kendini geliştirmek gerekiyor. Fakat gençler sıkıldığı için çok çabuk bırakıyorlar. Hat sanatında da aynı şekilde, naht sanatında da aynı şekilde. Zor sanatlar olduğu için çok fazla takipçisi olmuyor. Görselliği çok güzel fakat işi yapmaya gelince maalesef ki öğrenci yetişmiyor.